Evet, sizi tanıyalım.
Ben çok sevmiyorum öyle şeyleri de.
Olsun.
Alperen isim abi.
Alperen. Nereden geliyoruz?
Anadolu Ajansı.
Anadolu Ajansı. Bizi nereden buldunuz? Nereden dikkatinizi çekti? Onu da bilmiyorum. Nerede?
Muhabir abiye sorsam bu soruları daha iyi.
Hangi bu abimiz mi?
Kırmızı şapka.
Kırmızı şapkalı. Kırmızı başlıklı kameraman. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Siz kameramansanız da buranın da kameramanı benim.
Doğrudur abi.
Gerçi epeydir yokum burada ama kamera işleri benden sorulur.
<laughs> Burada patron sensin abi.
Siz e, nereden buldunuz bizi? Nasıl ulaştınız veyahut da?
Abi zaten her yıl geliyoruz biz. Yani ben şahıs olarak gelmesem de her yıl bizden bir arkadaş mutlaka geliyor. Sizleri çekiyor. Yıllardır takip ediyoruz sizleri. Bu yıl da işte yılbaşından önce bugün müsaitlik, bugün gelelim dedik.
Evet.
Ee,
Aslında yarın gelecektiniz. Köfte günümüz yarın.
öyle mi?
Evet. Gerçi yine sizin gruptan T R T bir gelecekmiş galiba. Onlar da.
Doğrudur. Yarın haftada bir köfte, köfte günü falan mı yapıyorsunuz?
Yo, haftada bir değil. Bazen arada sırada böyle yapıyoruz.
Yağış olmadığı günleri yapıyoruz. Haftada iki üç gün yapıyoruz. Yağış olmayınca, çünkü yağış olunca olmuyor.
Evet. Anadolu Ajansı'ndan geldiler. Bizi kayıt altına alıp haberleştirecekler.